Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Rüzgar, Kurban Bayramı öncesi ve bayram süresince alınacak komisyon tedbirlerini açıkladı. Rüzgar, bayram öncesi ve bayram süresince koronavirüs tedbirleri kapsamında ilçe genelinde Alanya Kaymakamlığı koordinesinde tüm önlemleri aldıklarını belirtti. Rüzgar aynı zamanda kurban kesim ücretlendirmesinin büyük başta 350 TL ve küçük başta ise 100 TL olarak belirlendiğini ve bu ücretin fazlasının talep edilmemesini karar aldıklarını bildirdi.
Hem İçişleri Bakanlığımızın hem de Tarım Orman Bakanlığımızın ve Müftülüğün yayınlamış olduğu kurban talimatları doğrultusunda Alanya'mızdaki kurban faaliyetlerinin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için kararlar aldık. Tabii biliyorsunuz zor günlerden geçiyoruz. Covid-19 nedeniyle insanların temasını azaltmak, tabii Kurban Bayramı nedeniyle yoğun bir faaliyet söz konusu.
Gıda denetimleri ve kurban pazarı denetimlerine ağırlık verdiklerini ifade eden ilçe müdürü Rüzgar, bayram öncesi ve bayram süresince alınacak tedbirlerin bazılarını açıkladı.
Şimdi aldığımız kararlardan bir tanesi randevulu kesim sistemi. Yani şu anda 4 tane komisyon olarak 4 satış yeri, yani Alanya'mızın 4 bölgesinde satış yeri tespit ettik. 4 tane de kesim yeri tespit ettik. Bunun dışındaki vatandaşlarımızın kendi yerlerinde, kendi hayvanlarını kesmeleri konusunda da çeşitli kararlar aldık.
Rüzgar, kendi özel bahçesinde kurban kesmek isteyenlerin İlçe Hıfzı Sıha Kurulu'nun tespit ettiği sağlık ve temizlik kurallarına uygun olarak kesim yapılabileceğini hatırlattı.
İlçe Tarım Orman Müdürlüğü veteriner hekimlerimiz olarak biz hem hayvan satış yerlerini hem de kesim kurban günü kesim yerlerini çok sıkı denetleyeceğiz. Hem hijyenik yönden hem hayvanların refah yönünden hem de hayvanların kurbanlık olup olamayacağı noktasında biliyorsunuz büyük başlarda, sığırlarda 2 yaş olmak zorunda, küçük başta koyun keçide 1 yaş olmak zorunda. Biz bunların yaş kontrollerinde ve sağlıklı olup olmadıkları yönünde de kontrollerini sürekli yapacağız.
Kurban satış yerlerinde alınacak tedbirlere ilişkinde açıklama yapan Rüzgar, Alanya Belediyesi'nce Mahmutlar, Konaklı, Cikcilli ve Demirtaş mahallelerinde kurban satış yerlerinin oluşturulmasına, denetimlerde kimlik bilgileri olmayan hayvanların satılmasına izin verilmemesine, damızlık olabilecek dişi büyükbaş hayvanların satışa izin verilmemesine, kurban satış yerlerinin dezenfektasyonu, COVID-19 konusunda İlçe Sağlık Müdürlüğü ve ilgili kurumlar tarafından gerekli tedbirlerin alınması komisyonda görüşüldü diye konuştu. Rüzgar, kurbanlıklar kesildikten sonra küpelerinin 7 gün içinde kendilerine teslim edilmesi gerektiğini de hatırlattı.
Hayvanların kesildikten sonra herhangi bir hastalık olup olmadığı noktasında kesim yerlerinde hayvanların sağlıklı hem kesim öncesi hem de kesim sonrası sağlık kontrollerini, veteriner kontrollerini yapmış olacağız.